Arkadaşlar birazcık kavgalı başladık. Hop.
Kesinlikle özür dilemiyoruz.
İsmail Çınar size vurduğu için.
Artık İsmail Çınar senin şeyini de vermiyorum, demir miğferini.
Sanki verecekti.
Bir dahaki videolarda artık İsmail Çınar olmayabilir. Böyle giderse. İsmail Çınar sen de video çeksene be.
Allah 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 Allah. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Ben gidiyorum demir bulmaya.
Neyse arkadaşlar biz Hüseyin'le yola koyulduk demir bulmaya.
Arkadaşlar bu sefer sesim daha iyi geliyor çünkü ben neye geçtim? Yeni bir şeye geçtim. Kayıt.
Adını söylemeyelim şimdi.
Yani şimdi şeye girer falan filan.
Söylemeyelim ama arkadaşlar yorumlara yazarsanız
Benim şu an sesim nasıl sizde arkadaşlar?
belki getiririm.
Arkadaşlar maden buldum. Bayağı büyük.
Taş.
Arkadaşlar büyük bir maden buldum. Kerim bak.
İsmail.
Kerim bak.
Ne?
Oha çok güzel. İsmail şey sen de gelişsene kendine elmas bul falan.
Ne elması be? Daha biz elmas bulamadık.
Doğru. Şurada bir tane cemil vermeliyim.
Ya ben maden bulmaya çalışıyorum.
Ah burada bir tane daha var. Bir tane daha var.
Sen güzel yer bulmuşsun ha.
Bir tane daha var. 4 tane çıktı.
Dün neredeyse her şeyi
Hey.
Kerim
Çok az.
bitirdim.
bana bir tane kazma ver.
Gel vereyim.
Yanıma gel.
Aslında
Arkandayım.
benim kazmam yok ki. Sana şöyle bir kazma var. Kazmam var. Onu verebilirim.
Bu ne? Lan canını bitirmişsin ya kazmayı.
Yok canı az sadece. Sana kasarız, yenisini yaparız. Gel gel gel.
Oğlum bir tane maden buldum arkadaşlar ve burada zombi var arkadaşlar. Tamam. Çok karanlık.
Ben de bir tane maden bulmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar çok karanlık, özür dilerim.
Bismillah.
Göremiyorum.
Bu arada Hüseyin seslerimiz karışıyor bizim şu an.
Bir şey olmaz ya. Hiç sıkıntı yok. Bence.
Arkadaşlar ben de maden bulmaya çalışıyorum.
Ben de.
Şöyle düz giriyorum ben sadece.
Ben zaten sen konuştuğunda susuyorum.
Neyse devam.
Arkadaşlar sesler karışmaz umarım. Zaten karışmaz ya. Yani birimiz konuşunca
Ben mi?
Aa, arkamdasın Hüseyin.
birimiz susuyor.
Aşağıdasın senin.
Maden var maden, çünkü ben buraya boşa mı girdim? Bir de yaratıklarla kapışam diye girdim.
Hı?
Bakayım burada bir şey var mı?
Ben oyundan çıkacağım ya.
Olmaz.
Arkadaşlar İsmail Çağ oyundan çıkacağım diyor.
Niye?
Bilmiyorum.
Tamam veririz sana bir şeyler, merak etme.
Ver.
Ama şu an neredesin? Ben neredeyim? Onu bilmiyoruz. Şu an nerede olduğumu ben de bilmiyorum yani. Oha!
Ne oldu?
Bu ne ya? Kanka bir şey diyeceğim. Bu normal mi? Zombinin sesi benden daha iyi.
Oha.
Altın setli zombi buldum ya.
Ah. Aa maden. Senin madenin bu herhalde. Ey ey. Git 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 git. Git git. Burada eşyalarımı kaybedemem.
Aha seni gördüm.
Benim mi?
Yok Kerim'e. Adı gözüküyor.
Kanka canım çok az.
Ekmek var mı sende? Yersin. Ekmek yoksa yer vereyim biraz.
Doldurmuyor ki. Karpuzum var. Karpuz yiyeyim ben.
Ben bayağı derinden indim ama buradan çıkışım nasıl olacak?
Benim karpuzumu mu çaldın?
Yok, karpuz buldu Kerim. Video dışı.
Video dışı biraz karpuz topladım. Belki karnım acıkır diye. Arkadaşlar özür dilerim, yapmak zorundaydım diye. Kızım. Arkadaşlar çıkış buldum.
Acaba nasıl çıkacağım ben buradan sonra?
Bakır var burada. Ham bakır.
Aman gerek yok bakıra, şu an uğraşamam bakıra. Video ne yapacaktık arkadaş Kerim? Tabii ki.
Bu video set yapacağız.
De kanka ben bittim. 4 tane zombi geliyor.
Kırık taş isteyen iki tane var.
Help me. Öldüm. Hayır.
Hayır. Hüseyin de öldü arkadaşlar.
Hayır! Öldüm.
Tamam ben yine ölmek zorundaydım arkadaşlar.
Öldüm.
Çok özür dilerim. Kese buldum. Yerden. Senin mi?
Evet. Benim bir
Kanka bana bir şey verebilir misin please?
ne?
Kanka sende eşya var mı bana verebileceğin güzel bir?
Var, veririm.
Bakayım, göstersene bir.
Yani bir tane taş kılıç ve taş balta var.
Ha. Şunu versene. Şunu ver. Şunu. Bir de şunu ver. Olur mu?
Yok, İsmailçilerin veremem ama İsmailçilerin kazmasını ödünç verebilirim.
Yok. Hayır.
Ya hocam.
Ama aslında İsmail Çınar'a da verebilirim onu. Kararsız kaldım.
Hocam ben madene geri gidiyorum.
Eşyalarını al gel. Tamam.
Ya orası nereydi ben unuttum. Arkadaşlar ölümsüzlük açabilir miyim bir? Hemen eşyalarımı alıp geri kapatacağım. Açabilir miyim?
Hayır.
Niye?
Öldüm.
Hayırdır sen? Sen hayırdır?
Arkamda minik zombi var.
Benim yanımda da büyük bir tane zombi var. Öleceğim lan öleceğim. Kerim acil gel. Köydeyim. Köydeyim.
Ya köyde de seni mi savunca?
Köyde değilim ama ben. Hatta ben neredeyim onu bile bilmiyorum şu an.
Ben de neredeyim ya? Eşyalarımın nerede olduğunu bilmiyorum ben. Paket...
Yakınındayım. Kanık çok yakınındayım senin.
Kimin?
Senin.
Kanka ben başka bir madene indim. Tövbe.
Arkadaşlar Hüseyin madende kayboldu.
Ölümsüzlük de açık, şimdi ölemeyeceğim.
Arkadaşlar size bir tane YouTuber önerisi yapacağım. Emin abim diye bir böyle canlı yayın çekiyor sürekli. Ama YouTube'da mı çeker?
Hı hı. Aa kanka bakın ben ne buldum.
Aa 4 tane demir buldum.
Aha. Çok güzel.
Hüseyin 4 tane demir buldum.
Ah kızıl taş buldum.
Hüseyin ben de 4 tane demir buldum.
Bismillah.
Tamam kızıl taşın yanında kanka kızıl taşın yanında genellikle elmas olurdu.
Oh. Bekle, ben niye ölmedim? Neyse. Evet. Arkadaşlar Hüseyin
Yanlışlıkla elmas bulmuş olabilirim.
elmas buluyor.
Kanka çok kötü bir yer buldum ben. Hiç önermeyeceğim bir yer buldum. Hiç önermeyeceğim bir yer buldum. Baksana bir.
Kanka ben yerimi kaybettim.
Kanka benim ne bulduğuma bakar mısın?
Aa 5. demirim oldu.
Hayır.
Kötü başladık kanka.
Çok kötü başladık. Şimdi evimizin yolunu kaybettik kanıklar.
Ya üf, keşke şeyi açsaydık.
Kerim bana bakarak gelsene.
Envanter korumayı açayım mı kanka ya?
Aa buldum ben. Siz benden gelebilirsiniz artık. Kaç, kaç, kaç. Hiçbiri bana vuramıyor.
Çünkü hile açtın.
Ne hilesi amık.
Açtın.
Hüseyin.
Doğruyu söyle, açtın.
Açtım çünkü.
Ben açmadım çünkü hileye girmesin diye.
Ne yapalım? Açmadım.
Hı?
Maden için bir kere açtım.
Şu an maden için açtım ama eşyalarımın yerini unuttum. Öleyim ben bir geleyim eve.
Tamam, ikimiz de bir kere hile açtık. Çok büyük bir yanlışlık yaptım. Hemen benim bir eve gireyim.
Kanka bu eve ne yaptınız be?
Ben uyuyorum.
Ne oldu kanıkla?
Hadi siz de uyuyun.
Yok uyumayacağım ben.
Vallahi ben de uyudum. Uyu kanka, gündüz olsun ondan sonra bak ben de uyudum.
Yok ben gidiyorum madenimi bulmaya gidip.
Hadi Kerim uyu.
Kanka kendi canına mı kıyacaksın?
Kanka zaten eşyam yok ya. Niye uyuyayım şimdi? Uyusam ne, uyumasam ne?
Benim eşyam var. Uyu, yarın sana vereyim.
Yani Max taş balta ya.
Ne?
Max taş baltam var.
Yo, elmas da buldum. Demir de buldum 5 tane.
Elmas?
Evet.
Tamam İsmail yanıma gel, onları pişirek biz seninle.
Yok, uyuyun.
Lan elmas. Emin misin? Elmasına bir bakayım.
Şaka yaptım, şaka. Ama 5 tane demir buldum ha.
Kanka ben bot yapabilir miyim?
Yap.
Kerim yanıma gelsene.
Eşyamı bulayım yoksa bana tekrar set çekmek zorunda kalacağız full.
Tamam dur, gördüm. Sen bir tane yerdesin.
Sana şundan veririm.
Aa onu ver.
Gördüm Kerim.
Gel.
Veya demir kazmayı da versene, ben bir madene gideceğim hazır.
Dur sana demirleri veriyorum, dur.
Ver ben pişiririm.
Bütün ham demirleri de ver.
Var oradalar.
Ham demir?
Yok.
Bir bakayım envanterine açar mısın?
Kanka ben kendi madenimi buldum yere.
Kanka.
Kendi madenimi buldum. Şimdi kendi gittiğim yere gideyim ben hemen. Eşyalarımı buldum da lütfen.
Pişirdim. Kaç tane oldu? 12 tane, 12 tane toplam. Şimdi hep benden bu sefer zırhlar benden, haberiniz olsun. Ama ben ya bana vurma.
Vuramadım ki. Gel buraya.
Vuramadım diyor. Vuracakmış. <gasps> Benim yerim, buldum eşyalarımı. Eşyalarım.
Bul ve in ve uyu.
Eşyalarım.
Bul, in ve uyu. Ve kanka bu beni öldürecek.
Öldürmeyeceğim. Şuraya uyumaya geldim. Hadi sen de uyu.
Eşyalarım. Eşyalarımı buldum da.
Kerim hadi sen de uyu.
Kanka bir baksana, bunlar benden daha iyi. Benim eşyalarımı çalmışlar.
Eşyalarını çalmışlar seni. Öyle bir mantık var oyunda.
Kerim sen de uyusana.
Hayır, daha uyumayacağım.
Aldım eşyalarımı geri. Sizi pislikler.
Neyse arkadaşlar.
Oha, iki tane eşya verdiler bana kanka, kopyaladım.
Ya arkadaşlar Hüseyin kopyalama yaptı. İyi, bana biraz verir misin? Sana takas yapacağız, tamam mı? Zümrüt yok.
Ben comeback yaptım arkadaşlar, comeback. Yani geri döndüm.
Kanık.
Altı bal kabağına bir zümrüt. Bir zümrüte altı.
Ben buğday toplayıp geliyorum arkadaşlar. Çıkmayı uyusun.
Bende bir sürü buğday var. Kendi şeylerim buldum ya artık.
Ben çıkabilir miyim?
Kanıklar uyuyacak hadi.
Oyundan çıkma.
Tamam.
Ben madendeyim.
İn bari. Çık daha doğrusu.
Ha, nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Hadi uyu. Kerim uyu.
Ha, Kerim uyusa ne? Ben uyumayınca ne olacak?
Vallahi ben etrafa giderek birazcık buğday toplayacağım.
Bende buğday var.
Bende 12 tane buğday var.
Herkeste buğday var. Bana buğday verir misin?
Yok ki.
Ben veririm.
Ne?
Ya yok gidiyor ya.
Karpuz tohumu var sadece.
Hayır bir var diyor, bir yok diyor, anlamadım.
Ama bak sana tarla önerim var.
Kanka.
Aa, bende bu kadar buğday var yani.
Arkadaşlar bir bakar mısınız?
Gel sana tarla getirivereceğim.
Kanka ben geri çıkıyorum.
Tarla vereceğim. Bak şurada tohumlar var herhalde. Gel.
Ben çok iyi geri dönüş yapmadım mı ama? Arkadaşlar video
Hayır, beni öldürmeye çalışıyor ve canım çok güzel.
kim?
Buğday tohumları yazıyor, gel.
Kim yapıyor, öldürmeye çalışıyor?
Hayır. Kanık.
Kim alacak?
Hileni aç. Hileni aç, hileni.
Yok, açamam.
Ben
Hile girilir.
Aa, Kerim gel, patates buldum.
mecburi açtım ben. Sorun var mı kanka?
Mecburi olmaz. Patates ne işi?
Kanka ben mecburi açtım.
Arkadaşlar biz biraz bakalım.
Bir şey olur mu?
Mecburi yok.
Çünkü ben eşyalarımı kaybetmiştim. Şimdi bir şey yapamayacağım.
Kerim gel yanıma.
Kanka taş farmı yapak mı sonra da?
Yaparız yaparız.
Arkadaşlar iki tane kafalık yapabiliyorum.
Kerim yanıma gel. 15 tane buğday buldum.
Benim kafalım yok bu. Buldum buldum. Oğlum her şeyimi buldum be. Zaten yarısını zombiler çalmıştı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Kerim yanıma gelsene, 19 tane buğday buldum.
Tamam İsmail sus.
Bende 64 stack var.
Ne oldu?
Dönünüz arkanızı.
Videoyu durdur.
Neden?
Neyse arkadaşlar.
Üstümü değiştireceğim.
Neyse arkadaşlar. Neyse.
Videoyu durdurdum ben.
Bulmayın, görmeyin olarak.
Giyindim mi?
Görmeyin.
Hayır.
İsmail sen de öyle.
Kanka 3 tane
Dönün.
İsmail.
şundan yap. 3 tane.
Döndüm ben.
Yapamam bekle.
Hüseyin önüne dön.
Ne?
Önüne dön, üstümü değiştireceğim.
Tamam.
1, 2,
Kerim yanıma gelsene.
Ya hayır.
3.
Sakın.
20 tane tohum buldum diyorum ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Tamam, dönebilirsiniz.
24 tane demir bulacağım. Neyse bir 64 lazım.
Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi.
Davay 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 davay.
Neyse devam edelim.
Yok.
Ya sessiz olun. Video çekiyoruz.
Gel yanıma.
Lan!
Videomuzu bildiğim.
İsmail buğday bir işime yaramıyor.
Sen demedin mi?
Sen tohum mu veriyorsun? Tohum işime yaramıyor.
Kanka dışarı çıktım ben.
Buğday vereceğim.
Ver.
Gel yanıma.
O buğday değil.
Allah bir Muhammed Ali. Nazar eyle bari.
Yapma.
Ya <laughs> baskın yiyor.
Ya buğday tohumu.
Arkadaşlar ya İsmail buğday tohumu bir işe yaramıyor. Ne zaman diyeceğim.
Ben de gerçek buğday var bak. Bak. Kanka görüyor musun?
Tamam verir misin o buğdayları kanıt?
44'ünü veririm. Diğerlerine ekmek yapacağım.
Tamam.
Git.
Devam devam hadi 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 hadi. Ho kahverengi. <laughs> Arkadaşlar bu video çok kötü oldu.
Çünkü
Çünkü bizi baskına uğratıp durdular. Video çekmemizi istemiyorlar. Neymiş? Neymiş? Kız istemeye geliyorlarmış.
evet he.
Umurumda değil.
Arkadaşlar İstanbul'dayız. Sizin için bu videoları yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir like çok görmeyin.
Doğru. Hani bir like çok görürseniz yani sizin aç gözlülüğünüz çok büyüktür.
Evet ya. O kadar uğraşıyoruz. Hatta ben bir kere müzik koydum. Bir saat yüklenmesini bekledim.
Ama işe yaramadı. Gelmedi.
Sizin için o kadar uğraştım. Ve videomu hiç izlememişsiniz.
Kuluk kuluk kuluk.
Hadi bir izlenme var.
Dur lan.
Onu da ben bir bakayım diye yapmıştım.
Alo arkadaşlar.
Küçücük bir savaşçık. Arkadaşlar bu ara ben çoğu sizin için videolar yapıyorum. Videolar hatta çok araştırdım videolara. Videolara kapak fotoğrafları bile koyuyorum sizin için.
Evet ve siz abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ayıp oluyor.
Çok ayıp oluyor. Kanka burada şey var. İstersen gel eritme ocağı, ben bunu kırıyorum. Benim artık.
Çal.
Daha hızlı şey yapıyor.
Ödünç aldın kısaca değil mi kanka?
Gördüm kumları geçtiler.
Evet, kesinlikle ödünç alacağım. Lütfen şarkı söylemeyelim artık.
Bir an telif yiyeceğiz ya.
Şarkı söyleyen Guy.
Sağ ol.
Konuşabiliriz.
44'ünü sana ayırdım. Gel.
Tamam, neredesin?
Buradayım.
Suni 2 ne yapıyorsun?
Ne?
Size adınızla sesleneceğim. Yani adınız dediğim de gerçek hayattaki değil.
Ya. Yok istemiyorum bana. Bana normal seslen Hüseyin diye.
Tamam. Ver.
Bana
Ver. Bekliyorum.
İsmail Çınar.
Ya 45 tane şey veriyorum ha.
Tamam. Ver.
Ay yanlış verdim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Neyse bir şey değil.
Kanka ben demir bulmaya gidiyorum.
Yey, işte bu. Kapıyı kapatabilir mi birisi?
Görüşürüz. Ben demir bulmaya gidiyorum biraz. Hiç demir bulamadık be.
Arkadaşlar kapıyı kapat.
Bu nasıl başlangıç?
Hayır ben buldum.
İsmail Çınar.
Kerim'e vermiştim.
Ya 5 tane ne yapak biz? 5 tane o kadar çok değil.
Ya arkadaşlar.
Kaç tane lazım ki?
Bize bistek lazım en az herkes için.
Kanka canım benim nasıl doluyor sen bilen mi?
Açlığını dolduracaksın ilk.
Olur. Tamam.
Hem de sen şu an koşamıyorsun çünkü açlığın az.
Ya lütfen birisi şu kapıyı kapatsın. İsmail Çınar kapatır mısın?
Arkadaşlar ben kapatamam şu an.
İsmail Çınar video kariyerli. Aman. İyi. Kapat şu kapıyı lan. Her şey bana kalıyor. Amen.
Ben video çekiyorum.
Akıyor.
Olmaz. Tek video çekmeyen bu ama.
Allah Allah. Ben video çekiyorum.
Ben de çekiyorum.
Ben de.
Ben de çekiyorum.
Tek çek. Sen çekiyor musun?
Yok.
Yok çekmiyorum. Girmeyin.
Girme!
Arkadaşlar devam edelim. Devam edelim.
Devam ki, devam ki.
Baskın vardı.
Arkadaşlar buraları kesebilirsem keserim. Kesmezsem kusura bakmayın.
Oh, canım gitmedi. Hayır, hayır, hayır. Lan.
Hadi canım dolar inşallah.
Ay canım gitmiyor oğlum.
Durayım biraz.
Burada demir mi?
Biraz mola verin arkadaşlar.
Bir kahve molası tam şurada. Kahve molası arkadaşlar, çok fazla izlediniz. Dum tek dum tek dum tek tek dum tek dum tek dum tek dum tek dum la la la.
Ben ilk demirimi buldum.
Tek dum tek dum tek dum tek dum dum tek tek bum.
Ben de şu anda kazmaya çalışıyorum.
Şimdi kahve zamanımız bitti. Buna göre koş. Umurumda değil köyüm. Biriniz ölürse oradan giderim. İlla ki de ölecek.
Arkadaşlar güzel bir maden bulsak da biraz demir bulsak ya.
Burada bir sürü demir var, gel.
Ya demir mi var, göster. Bir.
Şunlar değil mi demir?
Oo, demir onlar.
E gel.
Neredesin sen? Onu ben bilmiyorum ki.
Şu yeşil yerden baksana.
Ben hiçbir şey bilmiyorum şu an.
Vallahi arkadaşlar ben sizden çok uzağım.
Ben de uzağım. En uzak benim herhalde.
O arkadaşlar ben mağara buldum arkadaşlar.
Ta ben yeşil biyoma geldim baksana.
Lan alo, ben demiri alamıyorum. Ben gidiyorum.
Vallahi Hüseyin benim yakınımda.
Boom. Ben diğer adaya geçiyorum arkadaşlar. Lüp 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 lüp.
Arkadaşlar güzelinden bir mağara buldum. Herhalde.
Sen gir. Bu sefer demirsi sen bize çekeceksin. Dün ben çektim. Az önce üstünden demirden geçtim, farkında mısın?
Aa, pardon. Alayım. Ah, bir tane daha demiş. Ya kesin şey çıkacak. Aa, kanık.
Yani şaka mı?
Şaşkırdım. Kanık. Bekle ben bir burayı.
Altında vardır belki. Dur.
Kanık.
Ne?
Kanık bir tane daha çıktı. Kanık. Kanık ne oluyor lan?
Kanka bu kömür şeyi gibi.
Kanık çıkıyor. Evet. Ya evet, sadece 5 tane çıktı. Kesin birisinin altından şey çıkacak. Ah. 5.
Öldüm ya.
Tamam.
Kanka zombiyi nereden buldun?
Kanık bir tane daha kırıyorum şuradan. Aa, çıkmadı demek ki hiçbirinden lav çıkmayacak. Aa, burada bir tane daha var.
Oha müp müp. Müp yer buldun ha.
Neyse bütün şeyler bitti. Kanık birkaç piksel şuradan şey oluyor.
Bir önceki tur ben size şey çektim, sıra sende.
Oo arkadaşlar bug var. Oo, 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 oo.
001 piksellik çıkmış oradan.
Neyse. Neredeyse. Yani canım da o kadar fazla değil ve madene giriyorum. Ve tekrardan bir demir bulduk arkadaşlar.
Kanka bu sefer sen bize çekeceksin ha. Bir önceki tur ben çekmiştim hatırlıyorsan. Şeyi.
Ayşe buraya
Evet.
Neydi adı?
yattım, hasta geldim yattım ya.
Eşyaların hepsini ben çekmiştim size.
Benim üstümde kim çıkarttı o sütyeni hatırlamıyorum.
Sıra sende.
Hiç haberim yok. Çocuklar şu yatağın yanına bakın bir yere falan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yoktur yoktur.
Sütyen var mı? Bakın.
Ya video çekiyoruz lütfen.
Arkadaşlar baskın yedik, bekleyin.
Yok yavrum, o değil.
Yok ki burada.
Başka?
Tam sessiz olalım.
Neyse ben buraları kesebildiğim kadar keserim artık.
Ama neyse ben diğer adaya geçiyorum. Merhaba arılar.
Arkadaşlar abone olun ya. Bakın üzülüyoruz biz. Ama içinizden geliyorsa olun bak. Burada dilenci değiliz biz. Abone dilencisi mesela çalmıyoruz.
Arkadaşlar internet mük. Hop. Hayır.
Aga be.
Kanık kanık.
Sana yakınım ben. Yakındım. Köy var.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Köyün simgesini buldum.
Yok.
Balkabağı. Köy simgesidir bu değil mi?
Çocuklar, şu kenara bir bakın ya.
Yok ki.
Ya baktık baktık.
Baktık bulamadık, o yüzden yapamayız.
O yüzden videoya devam edelim.
Hop. Ya bütün eşyalarım gitti. Ben biraz sinirlendim. Birazcık da sinirlendim.
Oraya geri dön kanka. Sen de bul.
Bir yere dıkın.
Deneyeceğim. Ha, unuttum işte.
Benim olduğum yerlerde işte. Ben çok uzaklaştım arkadaşlar.
Heh, tamam, kemik tozu yaptım.
Ya tamam, ne şimdi yarayacak?
Geri dönüş vakti. Yolda Kerim'in eşyalarını da alırım.
Çok teşekkür ederim.
Bulursam tabii.
Uf, arkadaşlar konuşamadım bir süre boyunca. Çok sinirliyim ve bize baskın yapıp duruyorlar.
Kaçıncı baskın bilmiyorum ama. Yani bu ikinci.
Kapıyı kapatın.
<laughs> Müp müp. Videoları ne zorluklar altında çekiyoruz bakın arkadaşlar.
Videomuzun koyuyorlar.
Ya of, lütfen İsmail Çağan, bu sefer sen yap. Ah. Ya lütfen kapatın. Ya lütfen şunu kapatın. Hızlı olun bak, sinirlenmeye başlıyorum.
Ben de sinirleniyorum artık, yeter be.
Ya kapatın. Bence kapı kapatmayı icadını bilmiyorlar <laughs> bence.
Ay ya, yanlışlıkla oyundan çıktım. Kayda bakacaktım da. Kaç dakika oldu? 24 dakika.
Hayır arkadaşlar. Hayır, eşyalarım sıfırlanacak.
Neden?
Kerim, ben çıkabilir miyim?
Hayır, çıkma sakın.
Ne olur.
Kanka sen oyunu bu yeri, bu haritanın sahibisin.
Ben.
Yok sen değil.
Ben.
Hüseyin.
Ben çıkayım işte.
Ya sen
Arkadaşlar video çok sürdü. Ondan biraz durduracağım.
Ne Kerim?
Biraz demir arayışı bulacağız.
Kim?
çıktıysan kanık eşyalarım yok olur.
Kanka sen de videoyu durdur bence ya. Çok uzun sürdü.
Neyse arkadaşlar, benim videoyu durdurmam gerek.
Biraz demir bulalım.
Arkadaşlar bir saatin falan
Formacar'da araba nasıl sürünür?
Arkadaşlar biraz kasıldık.
arkadaşlar bir saate yakın bir kasılmadan sonra ve 100 kere ölmeden sonra 23 tane ham bakır demir, 43 tane de demir külçesi.
Bir saate yakın. Bende de 11 tane var. Biraz yorucuydu. Biraz dediğim de yani.
Yani biraz şey yapabiliriz. Sonra kendimize şey çekip şey yapabileceğiz.
Çınar gitti arkadaşlar. Gelmek istemiyormuş.
Oynamayacakmış daha doğrusu.
Evet, ben hemen bir de kendim.
Formacar'da nasıl araba sürülür?
Yes maçlar yapma.
Arkadaşlar ben kendime bir tane pantolon yapıyorum.
Hop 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 hop.
Ben kendime bir tane pantolon yaptım. Geri kalanı senden.
Ben de yapabilir miyim? Hop hop. Bakalım. Sen kendine pantolonla ayaklık mı yaptın?
Ayaklık yapmadım.
Ne yaptın?
Başka bir şey yaptım işte.
Bir tane bundan.
Bir tane de ayaklık yapacağız. İki tane kısacası.
Hayır, bende ayaklık var.
Ayaklık. Deri bot mu giyeceksin?
Neyse al. <laughs> Neyse. Al bakalım bir tane. Hayır. Atıyorum atıyorum hadi. At. At at.
Formacar'da oyunda hangi nasıl araba sürülür?
Al cümle İsmail Çınar.
Kanka biraz da sessiz söyler misin?
Kanka ben giydim.
Bu değil mi?
Heh. Şimdi benim neye ihtiyacım var?
Full demir çektik arkadaşlar.
Bir de hop.
Müp olduk.
Yes! Ben de bir tane kalkan çekeyim, bitireyim videoyu.
Dur botunu giy. Botunu giy. Full demir set olacağım.
Hı. Doğru.
Videonun amacı buydu. Ve bir saatin sonunda
Ve bir saat, daha doğrusu 2 saat falan sürdü. 2 saat videonun sonunda görüşürüz.
görüşürüz arkadaşlar.
Mua.
Sizi çok seviyoruz ve dur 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 dur.
El salla.
Sallayayım bekle. Aa yok bende el sallama şeyi. Neyse şöyle yapayım.
Ben de var.
Şöyle yapayım dur.
Görüşürüz.
Şöyle yapayım mı? Ben şöyle yapıyorum. Ben şöyle yapıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Mua, mua, mua.
Kucak dolusu sevgilerle. Bay bay.
Sizi öpüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, bay bay.